Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayı Boğa burcu kahve falı yorumu yapacağız. Bakalım boğaları Eylül ayında neler bekliyor. Her şeyin çok güzel olması dileğiyle mutlu, huzurlu, sağlıklı, bol bereketli bir Eylül ayı diliyorum. Umarım Ağustos ayından daha iyi, daha güzel, daha bereketli ve daha rahat bir Eylül ayı geçiririz. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız yüklenecek diğer videolar yüklendiği anda, yani videolar hazırlanıp yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini bu videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına bırakacağım. Orayı tıklayarak mesaj yollayabilirsiniz. Yurt dışından da aynı şekilde mesaj yollayabilirsiniz. Kahve falımıza baktıktan sonra bir de 3 tane tarot kartı seçeceğiz. Bir nevi kahve falımızın sağlaması gibi olacak arkadaşlar. Bakalım kartlarımız Eylül ayı adına boğa burçlarına ne gibi ipuçları verecek, ne gibi mesajlar verecek. Evet, kartlarımı karıştırıyorum. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle diyorum arkadaşlar. Tekrardan. Sağlığımızın ve huzurumuzun yerinde olduğu bir Eylül ayı olur. Tüm burçlar için. Evet, ilk kartımız, ikinci ve üçüncü kartımızı da seçtim. Bakalım ne gibi mesajlar verecek. Şimdi boğa burçlarının uzakta 3 kişi var. Ya uzaktan gelen misafiriniz var ya da uzakta 3 kişi olan 3 kişiyle bir görüşmeniz olacak. Bu aileden birileri de olabilir, akraba da olabilir. Telefon görüşmesi çıkmış. Telefon görüşmesi de yapabilirsiniz arkadaşlar ama uzakta bunlar, bayağı uzakta. Böyle ya çok uzak bir şehirde ya da ülke dışı olabilir bunlar. Şimdi 1, 2, 3 tane yolunuz var. Bir tane yolunuz da başında tıkanmış, gidememiş, gitmeyecek olabilirsiniz. Bir tane yolunuz da vazgeçecek gibi gözüküyorsunuz. Ortada tıkanmış gibi. Bir yolunuz var açık ama biraz sıkıntılı, problemli gibi. Yani yollarınıza gitme konusunda hatta 2 kişi gidiyorsunuz bu yola ve üçüncü bir kişinin yanına, 3 kişinin yanına gidecek olabilirsiniz. 3 tane uzun boylu insan çıkmış. 2 kişi de yola girmiş, gidiyor, çıkmış. Ama biraz böyle sıkıntılı mı gideceksiniz, zoraki mi, istemeye istemeye mi gideceksiniz? Hani insan istemez ya gitmeyi. Aman hiç işim yok, ne işim var orada, hiç canım istemiyor gibi. Hiç işim yok da oraya niye gidiyorum gibi söylenirsiniz. Aynı o şekilde öyle bir hissiyatla gidebilirsiniz yola. Yola çıkmışsınız, çıkıyorsunuz yani.
Şimdi bakalım başka şeklimiz var mı? Yok. Fincanın içine bakalım. Şöyle gözüksün fincanımız. Oh, boğalar yine kafa dolu, düşünce dolu. Beyninizin içinde 40 tane tilki geziyor. 40'ın da kuyruğu birbirine değmiyor arkadaşlar. Bir sürü düşünceniz var. Düşünce yoğunluğu çok fazla. Hatta sıkıntınız aşırı düşünmekten. Biraz böyle beyninizi boşaltmaya, düşüncelerinizi sadeleştirmeye çalışırsanız daha rahat olabilir. Hatta bu düşünce yoğunluğu biraz negatif enerjiden de kaynaklı. Nazar çıkıyor burada. Yani olumsuz düşünmenize, daha bir şeylerin hani küçüktür ama büyütürsünüz meseleyi ya, gözünüzde büyür. Öyle büyümesine sebep olabilir. Çok böyle aşılmaz bir sorunmuş gibi görmenize sebep olabilir bu kötü, kötü enerji. Bayağı bir nazar çıkmış. Arınma çalışması yapabilirsiniz. Bol bol dua okuyabilirsiniz. Birazcık kendinizi rahatlatmaya, düşüncelerinizi azaltmaya ve düşünmemeye gayret etmeniz lazım. Çünkü bu düşünceler sizi çok yoruyor. O kadar düşünce çıkmış ki. Yani tamamıyla Eylül ayında o düşüncelerin verdiği yorgunluk ve o zihin bulanıklığını yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ama kötü bir şey olacağından değil. Düşünce yoğunluğundan. Olmayacak bir şey olacakmış gibi düşünürsünüz. Büyütülmeyecek şeyi büyütürsünüz. Bu da biraz nazar enerjisinden kaynaklı gözünüzde büyümesine sebep oluyor. Çünkü nazar çekmişsiniz. Sizde epey bir nazar var diyebilirim. Evet, yine bir nazar var. Böyle hani başınız yokmuş gibi hissediyorsunuz. Öyle. Bedeniniz çok ağır geliyor size. Eylül ayında bu hissiyat içinde olabilirsiniz. O yüzden mümkün mertebe bolca dua okuyun arkadaşlar. Bol bol dua okuyun. Çünkü düşünce yoğunluğu kadar hayatın içinde de yoğunluk var. Bu konuda düşüncelerinizi ne kadar netleştirebilirseniz adımlarınızı da o kadar net atabilirsiniz. Çünkü bazı sorunlardan kurtulmak için adımlar atacaksınız ama bu düşünce yoğunluğu ya da karamsarlık içine de girebilirsiniz. O karamsarlık da sizi olumsuz etkileyebilir. Doğru adımlar atmanıza engel olabilir. Soru işaretiniz var kafanızda ama bu soru işareti olumluya dönüyor. Hatta iki kişiyle alakalı bir soru işareti var ve olumluya dönecek. Çünkü temiz soru işareti çıkmış. Beyaz çıkmış yani. Bolca Y harfi çıkmış. Bu Y harfi de falda Y harfinin çıkması, küçük bir ipucu vereyim. Sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız anlamına gelir. Ama Y harfi temiz ve biraz ters böyle çıkmış. Aşağı doğru dönük olduğu için sabretmeniz gerekecek. Biraz daha sabır, çok az zaman kalmış. Kurtuluyorsunuz ama biraz daha zamanı var. Sabredin, aşacaksınız demek.
Bir küçük bir dinozor gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Dinozor yavrusu gibi. Bir tane düşmanınız var. İş hayatınızda olabilir ya da kazandığınız parada gözü olan biri olabilir arkadaşlar. Bu dibinizde biri, yakınınızda biri ama küçük yavru dinozor gibi çıktığı için dinozor düşmandır bu arada. Hani yavru da zarar veremeyen, böyle çabuk önüne alabileceğiniz, önünü kesebileceğiniz, tutabileceğiniz bir şey olduğunda zararı dokunamayacak biri. Yani nazar ya da lafıyla zarar verebilen, öteki türlü büyük zarar verebilecek derecede güçlü olmayan bir insan diyeyim. Öyle bir düşmanınız var ama çok güçlü değil. Dikkatli olun, fırsat vermeyin derim. Burnunuzun dibinde. Ya iş hayatınızda beraber çalıştığınız bir insan olabilir ya da aile hayatında böyle yakın akrabalardan olabilir. Çünkü çok yakın çıkmış. Akraba bağı göremiyorum burada ama çevrenizden yakın bir arkadaş, iş arkadaşı, normal arkadaş, çok yakın olan bir insan, öyle diyeyim. Burada da uzakta bir insan çıkmış. Bir erkek var burada. Uzakta olan bir erkek, düşünen biri. Bayanlar için şöyle yorum yapabilirim. Ayrıldığınız bir insan sizi düşünüyor olabilir. Arama konusunda hani arayacak mı, arayacak mı acaba diye düşünüyorsanız bir arama gözükmüyor ama düşünüyor çıkmış. Eğer hani öyle bir ayrıldığım kişi yok diyorsanız birinin düşüncesi var. Sizi düşünen, aileden biri de olabilir. Düşünen bir insan çıkmış. Haberiniz olmadan sizi düşünen biri de olabilir. Eğer bir erkek izleyicimizse, erkek izleyicilerimiz için de şu yorum yapabilirim. Uzakta olan bir erkek, bir erkek olarak görüyorum burada. Düşüncesi var. Bir konuyla alakalı bir düşünce. Yani sizi düşünen erkek ya da bayan fark etmiyor. Kısacası onu söyleyeyim. Düşünen biri var arkadaşlar ama bu düşünen kişi erkek çıkmış. Yani erkekler için bir akraba olabilir, arkadaş olabilir, kavga ettiğiniz, küstüğünüz bir insan da olabilir. Bir bayan için de yine aynı küstüğünüz bir insan olabilir ama sizi düşünen bir insan da olabilir. Şimdi elinizde çiçek. Bir buket çiçek görüyorum burada. Çiçek barışmadır, mutluluktur, anlaşmadır arkadaşlar. Buket olduğu için bayağı önemli bir barışma, bayağı önemli bir anlaşma gibi gözüküyor. İş konusunda bir anlaşma beklentiniz varsa o anlaşmayı yapabilirsiniz. Aşk konusunda bir teklif gibi bir şey varsa onu yapabilirsiniz. Yani iş ve aşkta olumlu adımlar, olumlu gelişmeler var. Sizi bekliyor Eylül'ün ortasında. Buket çok büyük çıkmış arkadaşlar. Ve hatta önünde ördek yavrusu gibi çıkmış. Yani yeni bir başlangıç olarak bunu söyleyebilirim ve şanslı bir başlangıç yapacaksınız. Hem işte hem aşkta sizi çok güzel, şanslı, umduğunuzdan daha da olumlu gelişmeler bekliyor diyebilirim.
Şimdi burada bir telefon var. Yalnız önü arkası kapalı çıkmış. Temiz bir haberiniz var. Bir engeli var yalnız şu anda gelemiyor. Ya da sıkıntılı bir durumla alakalı olumlu bir haber alacaksınız diyebilirim. Engeli var ama engeli aşıp gelecek diyebilirim. Onu da söyleyeyim. Çünkü çok temiz çıkmış ve dik duruyor. Yani ters dönmemiş. Ya da bir sorununuz varsa o sorununuzla alakalı olumlu bir gelişme sizi bekliyor diyebilirim. Eylül sonuna dikkat, böyle birkaç tane bir şey bir arada olacak gibi. Biraz sıkıntılı gibi duruyor ama sanki böyle işle alakalı bir nasıl anlatayım, nasıl yorum yapayım bunu? Hani üst üste gelirmiş gibi. Birkaç tane iş üst üste ya da yetiştirmeniz gereken birkaç tane işle uğraşabilirsiniz. Halletmeniz gereken birkaç tane sorunla uğraşabilirsiniz. Öyle diyeyim ama aşılacak problemler bunlar. İşse de halledeceksiniz. Problemse de aşacaksınız, çözeceksiniz diyebilirim. Ama Eylül sonuna dikkat, birkaç tane bir şey üst üste gelecek diyeyim. Hani olumsuz olarak demeyelim, iş diyelim, iş gibi geldi burada bana. Çünkü uğraş, bir emek varmış gibi üst üste geliyor. Birkaç şeyi bir arada yapacaksınız, öyle diyeyim. Hane dışı burada göstereyim. Bu da acayip. Şunlar dedikodudur arkadaşlar ama hani kötü konuşulmuyor. Çok kötü konuşulmuyor. Arkanızdan konuşuluyor. Dedikodunuz yapılıyor ama hani olmayan şeyler değil. Yaşam tarzınızla alakalı olabilir. Sahip olduklarınızla alakalı olabilir. Konuşuluyorsunuz. Bir kaplumbağa çıkmış. Bu ev taşımadır, ev almadır, ev satmadır. Çok temiz çıkmış. Olumlu, evle alakalı olumlu bir gelişme olacak. Yani evle alakalı bir sıkıntınız varsa, hani kiracıysanız acaba kira ne olacak gibi bir düşünceniz varsa o istediğiniz şekilde olacak. Ev alacaksanız nasıl olacak, nasıl alacağım, nasıl bulacağım parayı derseniz ev alacaksınız. Ev satacaksanız ben evi nasıl satacağım, nereden müşteri bulacağım gibi bir düşünceniz varsa müşteriyi bulup evi satacaksınız diyebilirim. Temiz çıkmış çünkü. Ve bir tavus kuşu var arkadaşlar. Kocaman çıkmış yalnız. Oturuyor. Kuluçkaya yatan tavuk gibi. Ama tavus kuşu her şeyiyle yani. Çok güzel bir kısmet sizi bekliyor. Çok güzel bir kısmet, çok güzel bir gelişme, çok olumlu bir döneme giriş yapacaksınız arkadaşlar. Belki de bu yaşayacağınız güzelliklerden ötürü bu insanlar bu kadar konuşacak, dedikodunuzu yapacak. Dedikodu demeyeyim de konuşulacaksınız. Dedikodu gibi değil, temiz çıkmış. Ama tavus kuşu çok güzel bir şeydir. Çok güzel bir kısmettir. Çok olumlu bir kısmettir. Yani çok güzel bir şey var.
Çok güzel, güzel, güzel diyeyim yani. Eylül'de sizi güzel bir kısmet bekliyor diyebilirim boğa burçları. Evet, şimdi falımız bu kadardı. Kartlarımıza geçelim bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Temizlik ve arınma. Büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşamı olumlayıcı yollar geliştirmene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanın üzüntüsünü de hafifleteceğiz. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini hisset. Evet arkadaşlar, bu da yine fincanda çıkanı doğrulayan bir kart oldu. Yani düşünce yoğunluğu, aşırı stres, düşünceden kaynaklı, endişeden kaynaklı, bunlardan kurtulmanız gerekiyor. Nazar enerjisi de çok fazlaydı. Nazar da bunu çok etkiler, tetikler. Daha da büyümesine sebep olur o düşünce yoğunluğunun. O yüzden arınma çalışması yapmanız gerekiyor diyebilirim. <coughs> Pardon. Okyanus ikinci kartımız. Lacivert deniz ruhuna sesleniyor, seni iyileştiriyor ve yatıştırıyor. Onun şifalı rahmine daldığını hayal etme eylemi bile arzu edilen etkiler yaratır. Daha da iyisi bedenen okyanus kıyısında vakit geçir. Onun gücünün ve güzelliğinin bütün kaygı ve üzüntüleri alıp götürmesine izin ver. Yani arkadaşlar bir şekilde kendinizi rahatlatmanız gerekli diyor. Kimi denize giderek rahatlar, kimi dağa giderek. Burada hani okyanus demiş ama illa okyanusa, denize gitmenize gerek yok tabii ki. Kimi doğaya giderek, dağa giderek, kimi de hani farklı şekillerde yapar. Ne şekilde kendinizi rahatlatıyorsanız, sizi rahatlatıyorsa, stresinizi alıyorsa, bütün sıkıntınızı üzerinizden alıp götürüyorsa o yöntemi uygulamanız gerektiğini, yani stresi alacak, sizi rahatlatacak bir şeyler yapmanız gerektiğini söylüyor. Gitme zamanı. Güneş her gün doğuyor ve batıyor. Aynı şey senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımının güzelliğini gör ve güneşin yarın yeniden doğacağını da bil. Sonlar yeni bir başlangıcın başıdır sadece ve biz her aşama ve döngü boyunca senin yanındayız. Yalnız değilsiniz diyor arkadaşlar. Dualarınızı ve yani kısacası dua etmeyi bırakmayın. Yalnız değilsiniz diyor. Kendinizi yalnız hissetmeyin. Sorunlarınız var ama yardım gelecek. Sorunlarınız aşılacak diyor arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.